Merhaba arkadaşlar, yine ben Elnur. Video çekeceğiz. Satranç videolarına devam. Arkadaşlar, bugün puzzles oynasak mı diye düşündüm. Oynasak olur mu ya? Ben eskiden video çekmeden önce burada bayağı oynamıştım. Arkadaşlar, ben şeyden devam edeceğim. Şu an level 92'deyim. Buraya geldik. Oo, burası zor gibi. Ne yaparsın? Biz siyahız ha. Olmaz. Bunu olmaz. Bu yanlış oldu. Yo. Arkadaşlar, hep yanlış yapıyoruz. Bu sefer de beyaz olalım dedik. Yes, doğru. Arkadaşlar, mat çekmişiz. Anladım. Şimdi biz beyaz mıyız? Önce bakalım. Siyahmışız. Şöyle ödersek mat oluyor. Olmuyor, bu oluyor. Bunu aşağı oynarsak. Yes, doğru. Şimdi ne yapsak? Biz siyah yine. Yine siyah arkadaşlar. Böyle yapalım. Mat. Şu ana kadar doğru gidiyor. Mat. Arkadaşlar, ilk başta neden hata yaptım biliyor musunuz? Çünkü mat yapacağız mı yapmayacağız mı bilemiyordum. He, ben okumamışım. Bakın, mat in one move yazıyor. Bir hamlede mat etmek yazıyor. Ama burası oluyor. Bura olmuyor mu? Yes. Evet, orası da olmuyor ki. Şimdi bu kale varmış. Şimdi biz yine arkadaşlar, bunu kim bilemez ki? Vezir matı arkadaşlar. 30 aldık. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Biz şimdi buraya geçeceğiz. Oraya gitmeye çalışacağız. Biz şimdi buradayız ya. Oraya geçeceğiz. Tamam mı? Orada oraya geçtiğimizde durduracağız. Yani video bitecek. Aa, bu sefer de beyaz olalım dedik. Bunu da kimse, bunu da herkes bilir yani. Şimdi white to move. Hep beyaz olacağız. Tabii ki öyle mat oluyor. Black to move. Orası yok. Aa, yanlış yaptık. Orası oluyormuş ya. Arkadaşlar görmedik ki. Geçtik mi? Arkadaşlar bunu oynayalım ve son. Yani bu değil. 3 tane oynayacağız. White to move. Mat. Şimdi white to move olamaz. Ama ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Olmuyor ki ama. He, böyle. Arkadaşlar. Bunu da biliriz yani. I black to move. Yes. Bir tane daha. Bu son arkadaşlar. Arkadaşlar bu son diyorum, geçiyorum. Bu son diyorum. Bu da varmış ya. Buraya oynayalım. Olur. Şunu yiyelim, yanlış olacak. Arkadaşlar bulamadım ki matı. Eğer aranızda bilen varsa yorumlara yazsın. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz. Şimdi çıkalım.
Ana sayfaya geleceğiz. Sonra video bitecek. Aa, burada bir şey varmış. Yes. Aldık. Tamam. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.